Evet, bugün BİM'den alınma Volta VT1 kutu açılımını yapacağız. Merak edenler için sizler için paylaşıyorum. BİM'de 2000 liraya satılıyor bu ürün. Açar açmaz kullanım kılavuzu zaten çıkıyor gördüğünüz gibi. Kızım da bana yardım ediyor. Evet kızım, şöyle alalım seni asistanım şu tarafa. Sana verdiklerimi kenara düzgünce koyarsan sevinirim. Şöyle kenara koyalım. Evet. Evet, direkt zaten ürün bir kere kullanılmış herhalde. Tekerleri kirli geldi. Şu şekilde geliyor. Hemen bakıyoruz. Bir müsaade etsinler. Bir tane yan keski alacağız. Pause'ya basabilirsin. Pause var orada. Evet, devam ediyoruz. Şuradan yan keskiyle şarj aletini çıkartıyoruz. Şarj aletini çıkardık.
Şarjı kapattım.
Bir dakika, önünden çekil. Şurada da bir yan keskiyle tutan yer var. Orayı da kaldırdıktan sonra cihazımızı ayağa kaldırıp şurada bir kilit mekanizması var sanırım. Onu kilitliyoruz.
Kaç gündür bunun reklamını yapıyordu. Ben çocuk bisiklet.
Evet. Evet, şu anda kurulumumuz hazır gibi. Bir tek şurada bir tutan yer var. Orayı da yan keskiyle kesiyoruz. Bunu da aşağı indirelim. Burada iki tane vidası var tutan. O iki vidayı da yerine oturtturduğumuz zaman işimiz bitiyor. Evet.
Hadi dene baba.
Elciklerimizi de açalım.
Bunu almayacağım mı?
Alacağız. Evet, elciklerimizi de aldık. Gazımız. Burada zilimiz var. Ama biz bunu ters taktık. Size hemen çeviriyorum şeyi. Kızım bir tut makineyi. Heh.
Evet, bu şekilde olacak. Bakalım çalışacak mı? Bekliyoruz. Bir saniye Simay. Frenimiz çalışıyor. Işığımız yanıyor frene basınca. Evet, bu kadar.
Baba aldı mı yoksa sana? Aldım. Vay, bir de bana demiyorsun ama. Babam bana marul aldı anne. Demiyorsun.
Evet, gördüğünüz gibi
Peki ben hazır değilim.
gayet şık. Bu MediaMarkt tabi fiyat olarak indirdi. O aletini de merak ettim ama bu alet gayet şık gözüküyor.